Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ruh Rehberinde Nisan iki bin on dokuz Spiritüel Gelişim Rehberliği videonuza hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olmayı düşünürseniz abone ol yazısının yanındaki zil simgesine de bildirim almak için tıklamayı unutmayın. İhtiyacınız olan tüm bilgiler her videonun altında açıklama bölümünde mevcut. İlk üç kartınızı belirlemeye çalışıyorum ben şimdi sizler için bu güzel desteden. Bakalım şimdi nasıl etkiler var. Görelim kartlarınızı. İlk kart muhteşem. Birazdan paylaşacağım sizlerle. İkinci kart ve üçüncü kartınız. Bakın sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ilk kartınız seçim diyor. Bu beni gülümsetiyor çünkü bu ay sizler için aldığım spiritüel rehberlikle birebir örtüşen çok özel bir mesajla başlamış oluyoruz çalışmanıza ve bu senkronizasyon aslında çok kıymetli bu ayki enerjilerinizle ilgili olarak ve o yüzden hemen spiritüel rehberliğimizle başlayalım. Bu kart odak spiritüel etkiyi, ay boyunca akmakta olan genel enerjiyi gösteren karttı ve spiritüel rehberliğinizde de gökyüzünden düşen bir kağıt parçası vardı ve bu kağıt parçasının üzerinde seçim senin yazıyordu. O yüzden seçim kartıyla başlıyor olmak çok önemli gerçekten. Bu rehberlik ve bu kart size seçimlerinizin hakikaten önemli sonuçlar yarattığını bilmek ve özgür iradenizle yapacağınız seçimlerin hayatınızda kaderinizi şekillendirmek anlamında ve kendinize yeni bir gelecek oluşturmak anlamında çok önemli olduğunu fark etmekle ilgili bir süreci işaret ediyor. Bu Nisan ayı döneminde lütfen seçimlerinizin farkında olun. Seçimlerinizi sağlıklı bir merkezden yapın. Hep sevgi odağında olmaya çalışın. Çünkü bu sağlıklı ve doğru seçimler yapabilmek için beden, zihin ve ruhun birlikteliğini sağlayacaktır. Akıl ve kalbin ortaklığını olası hale getirecektir. Ve böylece çok daha güçlü bir biçimde seçimler yapabilme şansı ortaya çıkacaktır. Seçimlerinizi yaparken hakikaten ne istediğinizi ve ne istemediğinizi çok daha doğru değerlendirebilmek adına sabırlı hareket edin önerisinde bulunabilirim. Ve bu güzel etkiyle hemen devam etmiş olalım. İkinci kartınız diyor ki Karşılaşma ya da rastlaşma. Evet, evrensel destek enerjisi dedik bu, bu noktada da ve evrensel destek rastlaşma diyorsa evet, seçimler, doğru seçimler yapabileceğiniz bir süreçte olduğunuzu ve bu seçimlerle ilgili olarak da doğru insanlarla karşılaşmak, doğru ortamlarda bulunmak, doğru enerjilerle bir arada olmak konusunda müthiş bir destek var. Siz de doğru merkezden, sevgi merkezinden en yüksek hayrınıza olacak seçimleri yapabilmek adına niyetlerde bulunabilirsiniz ve bunun için doğru yerde bulunmaya, doğru insanlarla bir araya gelmeye niyet ederek de Nisan ayına başlarken bu etkileri güçlendirebilirsiniz. Üçüncü kartınız ise sınayıcı enerjiyi gösteren kart ve bu affetmek diyor. Evet, affetmek sizin için önemli Nisan ayı içerisinde. Bu noktada her şeyden önce verdiği enerji bana kendinizi affetmekle ilgili bir süreçte olduğunuz, kendiniz üzerinde çok eleştirel hareket ediyor olmanız bazı seçimlerinizi etkiliyor ve bunun için affetme çalışmalarını yapmak ve hatta bu konuda belki profesyonel anlamda da çalışmak sizin için kıymetli olabilir. Böylece aslında orada bir kapıyı açmış olursunuz, bir enerjiyi başlatmış olursunuz pozitif anlamda. Bu sizin doğru insanlarla çalışıp doğru mekanlarda bulunabilmenize de yardımcı olacak etkidir. Ve şimdi melek ve rehberlerinizin desteğini görebileceğimiz kartınızı belirleyerek onun katkısını alarak devam edelim çalışmanıza. Peki, burada ısrarlı bir kartımız var. Görelim. yirmi bir numaralı kartınız ve sabır meleği diyor. Evet, çok güzel. Sabır meleği, seçimlerinizle ilgili sağlıklı kararlar alabilmek acele etmekten çok daha önemli diyor sizler için. Ve bu seçimlerle ilgili zaten spiritüel rehberlikle ve biraz önce değerlendirirken bolca bahsettik olan enerjiden, o kağıdı hatırlayın. Seçimleri sen yapmalısın ve gerekli olanın, kendin için en doğru olanın aslında ne olduğunu içeride özde bilebilecek durumdasın. Her ruh aslında bu potansiyele sahiptir. Sadece bağlantı kopmuştur. O ba- bağlantıyı yeniden sağlamaya niyet edebilirsin ay içerisinde ve bu anlamda lütfen sabırlı ol. Olası sonuçları alabilmek için, senin ruhunun tekamülünde senin için iyi olan sonuçları alabilmek için yapmak gereken, atmak gereken birkaç adım daha olabilir. Bunlardan bir tanesi affetmekle ilgili çalışmalar ve bununla birlikte de hangi enerjiyi yaşamında aktive ettiğinin daha fazla farkında olabilmek süreci. Ve şimdi öneri kartıyla da devam edelim. Bakalım onun nasıl yansımaları var. Potansiyel, olası sonuç ve öneriyle ilgili. Burada da ısrarlı bir kartımız var. Bakın. Sabır diyor yine. Muhteşem bir başka eşleşme daha. Evet, burada da sabır meleği vardı ve sabır tekrarlanıyor sizlere. Evet, bir çifte mesaj söz konusu. Bu çok önemlidir. Gerçekten pekiştiriliyorsa buradaki mesaj ve rehberlikler sizin için orada dikkat edilmesi gereken bir şey vardır diye yorumlayabiliriz bunu. Demek ki hakikaten sabırsızlıktan uzaklaşabiliyor olmanız, biraz önce söylediğim gibi tekrar tekrar üzerine basarak burada söylememi istiyor rehber çalışma. Diyor ki doğru seçimleri yapabilmek adına, doğru yerlerde olabilmek adına, sağlıklı karşılaşmalar adına sabırlı olman çok önemli. Belki bazılarınız için Nisan ayında sonuçlanmasını beklediğiniz şeylerin sonucu Nisan ayında değil, daha sonra gelebilir. Ama Nisan ayı geçiş dönemi olarak değerlendirilebilir. Orada ne yaptığınız, nasıl hareket ettiğiniz, yolu nasıl aldığınız ve hangi çalışmalarla enerjiyi pozitife çevirdiğiniz gerçekten önemli olacak. Affetme çalışmalarına bol bol odaklanmanızı öneririm bu anlamda. Ve şimdi hemen renk kartınızı da göreceğiz. Çünkü renklerin bilgeliği de güzel bir katkı sağlayacak çalışmanıza. Evet, şimdi görelim bakalım kartınızı. Peki burada da ısrarlı bir kart var. Bugün çok heyecanlı kartlarınız. beş numaralı kart ve bu güzel kartta sizlere fuşya rengiyle en derin bilişinle bağlantıya geç diyor. Zaten biraz önce bundan da bahsetmiş olduk. Doğru seçimleri yapabilecek potansiyeli ruhunuzun sahip olduğundan söz ettim. Evet, burada da işte içsel biliş derken bundan bahsediliyor. O sessizleşerek ulaşabileceğiniz, derinleşerek, içe dönerek, meditasyonla, tefekkürle ulaşabileceğiniz bir nokta. Oraya, o merkeze geri dönmek zamanı. Eğer uzaklaştıysanız, kendinizle bağlantınızı kopardıysanız tekrar kurmak zamanı ve işte bu renk bu konuda müthiş çalışır. Orada kendi sezgilerinizi açığa çıkarabilmek, içsel rehberliklerinizi alabilmek için müthiş yardımcı olur size. Onunla bir biçimde bağlantıya geçin, bu rengi soluyun, bu kartı imgeleyin ya da bu renk aksesuarlar taşıyarak kendinize hatırlatın bu rengi, bu rehberliği ve bu güzel mesaj ve titreşimleri ve bu sayede de yaşamınıza daha güzel etkileri alabilin önerisinde bulunabilirim.
Umarım bu süreci çok güzel deneyimlersiniz. Beni izleyen her birinize teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.